Merhaba Hercai izleyicileri. Ebru Şahin'den çok konuşulacak Akın Akınözü itirafı geldi. Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle kimler Hercai'yi seviyor sayımızı görelim. Hercai dizisiyle yıldızı parlayan Ebru Şahin dün akşam yüzü olduğu markanın lansmanında soruları yanıtladı. Ebru Şahin partneri Akın Akınözü hakkında şaşırtan bir itirafta bulundu. Oyuncu Ebru Şahin ve Akın Akınözü Hercai dizisiyle büyük bir hayran kitlesine sahip oldu. Önceki akşam yüzü olduğu markanın lansmanında görüntülenen Ebru Şahin bu ilgi ve sevgiden çok mutlu olduğunu söyledi. Ancak zaman zaman hayranlarının gerçek hayatta da sevgili olun baskısıyla karşı karşıya kaldıklarını söyleyen Ebru Şahin samimi itiraflarda bulundu. Ebru Şahin aşırıya kaçılması iki tarafı da zorluyor. Ebru Şahin partnerimle yani Miran ile çok yakıştırdıkları için çok mesaj alıyoruz. Bir dizide bulunuyoruz ve bir karakter canlandırıyoruz. Uyumlu bulunmamız çok hoşumuza gider. Bu dizimizin başarısını sağlar. Onun dışında aşırıya kaçılması iki tarafı da zorlayıcı olabiliyor. İnsanların özel hayatına saygı duyulması daha tatlı olabilir dedi. Sizler de Reyyan ve Miran aşkını destekliyorsanız YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle Reyyan ve Miran